Arkadaşlar son zamanlarda istihbaratta çalışan arkadaşlarımız Genelkurmay Başkanı gittikleri zaman şu bilgileri bize aktarıyorlar. Ona bir duyum geliyor, başlıyor diyor. Gerçekten geliyor mu şey? Gelmiyor. Yok diyor, artık ilan ediyor. Nitekim biz bir akşam Ahmet'le Hakan'la çalıştık. Konu da şu. on altı ve on sekizde bombardıman ve kara harekatından sonra bir basına açıklama yapacaklar. Şey arıyorlar. Tutarlı bilgi arıyorlar. Kaç kişi öldürdü? Biz açıkça beş kişinin öldüğünü, dört artı dört, sekiz kişinin yaralandığını söyledik. Bunun dört kişisi ilk bombardımanda, diğer dört kişi ise kitabılık bir kara harekatı olmuştu Şemdinli güneyinde, Irak kuzeyinde yıllar sonra ilk defa orada olduğunu söyledik. Bildiride açıklayamadıkları için Çok sayıda adamın etkisiz hale gelebileceğini söylediler. Rakamda vermediler. Hala bu odasına geldiği zaman bunu söyledi. Rakam veremiyoruz dedi. Çünkü ne olduğunu bilmiyoruz. Ama çok kişinin öldüğünü tahmin ediyoruz dedi. Örgüt de bir şekilde kayıpları vermedi. Sadece programı önce istihbarat başkanıma, arkasından ikinci başkan'a arz ettim. İkinci başkan ben de geleceğim dedi. Dedik şöyle şöyle şunları falan gösterdim. Emredersin ikinci başkanımız. O gün hafif bir rahatsız zaten. Şeker komasına girmiş. Akşam saat on buçukta hastaneye kaldırılmış. İyileşti, çıktı, görev başladı şu an. Genelkurmay Başkanımız geldiği zaman programı iki boyutlu yaptık. Bir boyutu istihbaratla ilgili, bir boyutu da istihbaratın teçhizatı ile ilgiliydi. Ancak ikinci boyutunu uygulayamadık. Odaya geldiğinde beni yanına oturtturdu. Dedi ki, senden gelen bilgilere çok memnunum, çok güzel bilgiler geliyor dedi.